Merhaba arkadaşlar, bugün Hunger Games'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Oğlum ne oluyor la ya? Lag mı var oyunda? Oğlum buna baktım. Arkadaşlar başladı şu anda. Oğlum.
İki yüz səksən, üç yüz iyirmi üç, iki yüz səksən, üç yüz iyirmi üç,
Arkadaşlar bu arada bilmeyenlere söylüyorum.
iyirmi üç.
Evet, dört tane yedikte ölüyorsunuz. Burada ne oldu ya?
Yeni şifre
Affedersiniz. Öyle de pantolon bu. Oh, aldık ya bayağı bir zırh. Oğlum. Oğlum. Kal oğlum. Allah buna da şükür etsin. Var. Bir de ki arkadaşlar böyle tahta kılıç falan verse söylemeyin.
yeni şifre
Kötü ya, kötü ya. Öyle bir söyleseniz yenilirsiniz bu oyunda.
iyirmi beş, iyirmi beş, beş.
Bir tane diamond kılıç yaptınız, hemen ölürsünüz. Oğlum nereye gitti bu adam? Şerefsiz adam. Arkadaşlar bu arada şerefsiz adam nereye kayboldu? Bakalım nerede? Burada chest varmış bir tane. O sonunda bulduk ya bir tane. İyi kılıç. Hemen götüreyim. Arkadaşlar taş kılıcımız oldu. Oğlum ya elimiz çok iyi başlamadı. Iron kılıç yapabilirdik. Oğlum şerefsiz adama bak ya. Hack değildir herhalde. Sanıyorum ki hack oluyor. Hack olmaz ya, sanmam. Ama bir hack olmadı. Arkadaşlar adamı alacağım. Adamı alacağım. Kal oğlum. Öldün oğlum sen.
Sen bana bulaşmamalıydın.
Düzəndi.
Oğlum kal oğlum. Aldım ya. Adama bak ya. Oha oha. Oğlum. Adamı iyi mi aldık arkadaşlar? Beni de yordu ya. İyi ki lag olmadı. Oğlum bir tane de adam orada var. Arkadaşlar bu arada kalbim gitmedi adamı öldürünce. Bu adam yani. Yeni. Gidelim bunu da alalım. Şansımız vardır herhalde almaya. Arkadaşlar bu arada beni görmedi galiba. Arkadan da alayım. Oha! Salak herifin teki. Aldık arkadaşlar. Bu adamı da. Bir tane de diamond bulsam yapardım. Bir tane diamond kılıç.
Google açıldı bunda.
Sussanıza. Oh, gidiyorum gidiyorum ben gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum ben gidiyorum. Oğlum ya. Oğlum ya.
Elektron posta adresi mail nokta ru deyir.
Bunları oh, bunları da koyalım. Bu. Oğlum başka neyim var? Ha, bu kadar. Oğlum stick koymadım herhalde oraya. Koymamıştım ya. Var mıydı ki koyamda? Stickleri sömürmek lazım kılıçlarda. Sömürmek lazım ki adamlar sonra ele geçirdik, bizi öldürdüler. Oğlum ben ortaya gitmek istiyorum.
Beş tane mi var? Evet ya. Burayı ben hatırlıyorum. Burada ses olmalıydı. Oğlum. Oğlum bu buzluk ya. Hatırladım. Oraya da gideceğim. Bakın orada bir tane de chest var. Oğlum bunu götürelim. Bunu böyle. Oğlum burada bir tane de chest var. Bunu götürdük mü acaba? Bakacağım. Oğlum kendi kendine neden götürüyor? Heh. İşte de götürelim. İşte ya kafalıkta bir tane de gövdelik olsaydı ayrından bulabilseydik eğer ayrından set olardık. Oğlum ya kızdırıyor beni. Sinir ediyor. Oh, gidiyorum ben gidiyorum. Buralardan ben gidiyorum. Ve bir tane ses buldum. Ben burada ses buldum. Burada ben ses buldum. Burada ben ses buldum. Bir tane de var. Oğlum öleceğim.
Adamın diamond kılıcı vardı. Arkadaşlar dördüncü oldum galiba. Evet ya. Kaç dakika oldu video? Arkadaşlar benden bu kadar. Gelen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Ne oldu oğlum? Lan.